Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte Karadeniz usulü pide yapacağız. Bunun için ilk önce içimi hazırlamak istiyorum. Tenceremin altını açıyorum. Şurada yağlı bir kase kıymam var. Bu 300-350 gram kadar gelir herhalde. Benim buzluktaydı. Bunu hemen tencereme aktardım. Yağlı olduğu için yağ koymayacağım. Bir dolu kase burada 3 adet soğanım var. Çok büyük değildi. Kısık ateşte. Bunlar burada tuzunu atacağım. Kavrulurken ben hamurumu yoğuracağım. Mayalı bir hamur olacak. Bir tatlı kaşığı kadar attım. Bu burada kısık ateşte olurken ben de hamurumu yoğurmak istiyorum arkadaşlar. Hamurum için mayam var fakat çok maya kullanmayacağım. Çok kabarık yumuşak bir hamur olmasını istemiyorum. Şöyle 2 çay kaşığı mayamı aldım. Gene bir tatlı kaşığı kadar tuzumu aldım. Tuz arzuya bağlı, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Burada ılık sütüm var. 1 su bardağı. Başka hiçbir şey koymayacağız arkadaşlar. Çünkü yumuşak bir hamur olmasını istemiyorum. Yumurta, yağ falan koymayacağız. Şöyle mayamızı eritelim. Şeker de koymayacağız buna. Biraz böyle daha ekmeksi bir hamur istiyoruz Karadeniz pidesinde. Şimdi ilk önce şöyle 2 su bardağı unumu koyacağım. Daha sonra size açma kıvamında bir hamur yoğuracağız. Çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Kıvamı bu böyle olacak, ele yapışmayan. Çok yumuşak değil, çok sert de değil. Şimdi dinlendireceğim ben hamuru. Mayasının gelmesini beklemeyeceğim. Şöyle üzerine hafif un serpiyorum. Şöyle bir 5-10 dakika dinlenmesini istiyorum. Çok mayalanmasını istemiyorum. Şimdi bu burada dinlenirken bakın arkadaşlar, kıymam yağlıydı. Hiç yağ koymadım. Bayağı bir yağı çıktı. Kıymam da kavruluyor. Şimdi bu da 1-2 dakika sonra bunu da kapatacağım. Şimdi bunun içine sadece karabiber koyacağız. O da arzuya bağlı. Şöyle ben bir çay kaşığı kadar koydum. Biraz tuz koyacağım. Onu da fazla koymuyorum. Bir de bu da tamamen arzuya bağlı. Toz biber kullanacağım. Bir çay kaşığı.
Karadeniz pidesinin özelliği kıymasının kavrulmuş olması. Hamurum dinlenirken da 1-2 dakika daha kavrulsun arkadaşlar. Altını kapatacağım. Açma aşamasında görüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu tam 10 dakika dinlendirdim. Mayalanmasına izin vermedim. Bu arada kıymamı da altını kapattım. Biraz soğuttum. Ilıdı. Şimdi pidelerimizi açıp yapacağız. Ama pidelerimizi açarken tam buğday unu kullanacağım. Beyaz un kullanmayacağım. Beyaz un da kullanabilirsiniz ama ben tam buğday unu kullanacağım. Şöyle tezgahıma biraz un sepeliyorum. Hamurum güzel dinlenmiş, açma kıvamına gelmiş. Şimdi şöyle portakal büyüklüğü kadar keseceğim. 2, 4, 6 tane oldu benim hamurumda. Şimdi şunları şöyle yuvarlayıp tabağıma alıyorum. Fazla maya kullanmadık çünkü çok böyle yumuşak bir hamur istemiyorum. Dışı daha çıtır bir hamur istiyorum ama hiç mayasız da olmaz. O yüzden 2 çay kaşığı maya kullandık. Hamurumuzun da mayasını çok getirmedik. Evet arkadaşlar, şimdi merdane yardımıyla hamurumuzu açacağız. Hamurumuzu oval şeklinde açmaya çalışacağız. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şöyle çekiyorum hamurumu. Şimdi iç harcımdan koyacağım ve kapatacağım. Siz eğer yağsız bir kıyma kullanacaksanız içine sıvı yağla kavurun kıymanızı. Ama orta yağlı kıyma kullanırsanız daha lezzetli oluyor.
Şimdi pidelerimizi şöyle kapatacağız. Kapalı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi fırın tepsime bunu alıyorum. Alırken biraz açıldı arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Evet, ben böyle devam edeceğim arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Tam buğday unuyla açmamızın sebebi de biraz böyle kepekli gibi olması için, dışının daha kıtır olması için düz unla açmıyorum. Ama dediğim gibi siz düz unla da açabilirsiniz. Oval şeklinde. Şöyle unumu alayım. Açarken un kullanmaktan korkmayın. Kullanın, yapışmasın. Hamurunu çok kalın açmıyoruz. İnce olmasına dikkat ediyoruz. Görüyorsunuz tam buğday unu böyle kepekli gibi biraz. Öyle daha güzel oluyor. Siz de öyle deneyin. Şöyle tezgahım da dar olduğu için hareketim kısıtlanıyor. Evet arkadaşlar, ikincisini de açtık. Şöyle elimizle biraz uzatalım. İç harcımızdan tekrar koyalım. Şöyle ortaya gelecek şekilde. Sonra şunu aynen. Aslında bunu tepside yapsak daha rahat olacak arkadaşlar. Ben öbürlerini öyle yapayım. Böyle alması zor oluyor. O yüzden bir dahakini öyle yapacağım. Şöyle yapalım. Hamuru tepsiye alıp da koysak daha rahat olur. Şöyle alayım ben bunu. Şöyle alalım.
Evet arkadaşlar, ben böyle devam edeceğim. Üçüncüyü de açtım. Hamurumu şimdi burada yapmayalım. Burada gösterelim. Burada daha kolay olacak. Sizler de böyle yapın. O sonradan aklıma geldi. Şimdi aynen içini koyacağım ve burada kapatacağım. Böylece alma zorluğu yaşamayacağız. Şöyle kıymalarımı yayalım. Şimdi kapatalım. Şöyle ittik mi? Aynen böyle daha rahat oldu. Ben böyle devam edeceğim. Arkadaşlar bu tepsi 4 tane aldı. Diğer 2 tanesini başka tepsiye yapacağım. Şimdi bunların üzerine hiçbir şey sürmeden önceden ısıttığım alt üst ayarlı fırına, 200 derecelik fırına gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle orta tarafa alayım. Şu telimi de çıkarayım. Kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar pidelerim pişti. Bu son tepsiydi. 2 tane artmıştı biliyorsunuz. Şimdi şöyle altını da göstereyim. Gayet güzel kızardılar. Şimdi servis için şöyle üzerine tereyağı süreceğim. İsterseniz siz arzuya göre içine de sürebilirsiniz. Ama ben içine sürmeyeceğim. Şimdi şöyle kesiyorum. Biraz sıcak. Biraz değil, fırından yeni çıktı. Bayağı bir sıcak. Ama dışı kıtır kıtır, çok güzel oldu hamur. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Arzuya göre içine yumurta da kırabilirsiniz. Ben bugün kırmadım yumurta. Şunu da alıyorum. Bunun üzerine de tereyağı sürüyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle açıp içini size göstereceğim ama şunu açayım. Gayet güzel oldular. Dışı çıtır çıtır oldu. Şöyle görebilirsiniz. Kıymalı Karadeniz pidesi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.